Onlara da verelim. Şeyine. Hayvanlar aç gene ya. Gel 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 gel. Aa, tamam.
Şuraya ya bir tane daha küçük çocuk var orada.
Ortada Hani?
Orada, orada. Orada bize bakıyordu.
Aa, bunu da götür ona ver hadi. Ne?
Bunlara bak herif de o kadar doyuramıyor.
Oo, bu iyi bir hayvan değil o.
Ya abi top var mı?
Şekilde ayakta tutmaya çalışıyoruz ama hayvanlar gerçekten çok zayıflamış ve perişan bir vaziyette. Ee, duyarlı, duyarlı arkadaşların bir an önce buraya el atmasını istiyoruz.
Biz yine Karakurt'a geldik. Burada e, çağırdığımız, tespit ettiğimiz hayvanlara mama veriyoruz yine. Yani gördüğünüz gibi artık poşetleri yiyecekler neredeyse. E, desteklerinizi bekliyoruz bunlara.
Hazır. Korkuyor, ondan korkuyor da.